Bildiğiniz üzere yaşadığımız coğrafya, yaşadığımız ülke neredeyse her gün hukukun, yasanın, anayasanın hiçe sayıldığı, alaşağı edildiği, yerlere serildiği bir döneme denk geliyor. Bir dönemle karşı karşıyayız maalesef. Neredeyse her güne büyük bir hukuksuzlukla başlıyoruz. Kürt halkının iradesini yok sayma AKP'nin geleneği haline geldi. Her gün büyük bir hukuksuzluğuyla, yargı kumpasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Sözde ikiyüzlü bir siyaset yürüterek en çok adalete, en çok barışa ihtiyacımız olduğu bu süreçte bu süreci baltalamaktan başka bir iş yapmıyor. AKP'nin bu siyaseti çok yakın bir süreçte hepimizin çağrıyı beklediği, çözüm süreci için çağrıyı beklediği bu süreçte Kürt halkının iradesini yok sayarak çözüm sürecini, barış sürecini baltalamaktadır. Biz soruyoruz AKP'ye, iradesini yok saydığınız bir halkla barışamazsınız. İradesini her gün gasp etmeye çalıştığınız bir halkla nasıl barışacaksınız? Sizin atadığınız kayyımlar bu kentlerde büyük tahribatlar yarattı. Bu halk sizin kayyımlarınızı yolsuzluklarıyla tanıyor. Bu halk sizin kayyımlarınızı hırsızlıklarıyla tanıyor. Dönün bakın, hırsızlık, yolsuzluk, talan, yıkım siyaseti üzerinden iş yürüten kayyımlarınız size bu kentlerde büyük kaybettirdi. Sizleri bu kentlerde tabela partisi haline getirdi. Siz bir halkın dilini yok sayarsanız bu halk arkasına dönüp size sorar. Siz bu halkın dilini, kimliğini yok sayarsanız bu halk size hesabını sorar.